Şu andaki mevcut olan Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşı neden göstererek bu konudaki düşüncelerimizi sordunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Zorunlu olmadıkça, insan hayatı ya da ülkenin geleceği tehlikeye girmedikçe savaş bir cinayettir. Bu bir defa kesin kes yerine oturmalı bu söz. Atatürk'ten hemen söz etmek gerekirse bir kere Atatürk'ün söylemiş olduğu evrensel olarak bütün dünyayı, en azından bütün dünyayı bağlayan bir slogan vardır. Yurtta barış, dünyada barış. Bu vazgeçilmez temel bir ilkedir. Savaşın kazananı olmaz. Çok klasik bir anlatım olarak her zaman söylenir. Gerçekten savaşın kazananı olmaz. Çünkü orada insanlar ölür, çocuklar ölür. Dün Ukrayna ile ilgili bir e, gözlemde bulunurken, yani televizyonu izlerken Ukraynalı bir hanımın, bir kadının oğlumu kesinlikle vermem diye feryadını izledim. Her insan, kadın erkek ayrımı yapmadan onu izleyen her insanın yüreği kanar. Savaş sözcüğü bile söylendiğinde insanı ürperten, insanı titreten bir sözcük. Yani dünyada yaşarken insanların birbiriyle olan ilişkileri ve iletişimlerinin insani duygular üzerine, iyilik, güzellik üzerine kurulması gerekirken savaşın haklı bir nedeni kesinlikle olamaz. Hani o Lozan dediğimiz ve zaman zaman tartışmaya açılan ama zor günlerde de önemi çok daha iyi artık görülen, kabullenilen o Lozan Antlaşması'yla. Şimdi yine bin dokuz yüz otuz altı yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi Atatürk'ün döneminde imzalanarak Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler dışındaki ülkelerin gemileri Boğaz'dan geçemez temel ögesiyle o Montreux Antlaşması'nın önemini de şu anda çok iyi görüyoruz. Çünkü Ukrayna ile Rusya arasında yapılan savaşta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, bunların hepsi emperyalizmi, Rusya'da dahil olmak üzere her iki taraf, kendi emellerini gerçekleştirmek için ortaya koydukları savaş adı altındaki kendilerini haklı gösterecek mücadele kesinlikle olamaz. Yani hiçbir haklı gerekçe gösterilemez.